Arkadaşlar geldim. Yine Madrid çıktı arkadaşlar.
Arkadaşlar Madrid çıktı işte.
Şansıma bak.
Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Madrid filan dinlemeyeceğim.
Görüşürüz.
iki bir zaten yen, ay iki bir diyorum.
Maça geçiyoruz.
iki sıfır yendim arkadaşlar. Yeter. Silah patlattım arkadaşlar. Oyuncak silah. <laughs> Sarı, kırmızı, beyaz. Tamam. Karıştırmayın arkadaşlar. Ondan da yap. Yeneceğim Real Madrid'e. Real Madrid kimmiş? Madrid Madrid değil. Ama İstanbul'da Galatasaraylılar var. La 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 la. Cimbom. Arkadaşlar verdim. Verdim pasını. Luka. Bu adam da güçlüymüş. Silah koktu ya. Barut kokuyor. Odan barut koktu. Aa, koktu diyorum. <laughs> Arkadaşlar barut, barut kokuyor odam. Right. Right. Sol ayak. Benim kaleci arkadaş sol ayak. Sol ayaklı kalecim var. Ronaldo. Ronaldo biraz. Heh, böyle çok iyi. Çok iyi. Neymar. Brezilya maçta attığın golleri atıyor. Atıyorsan iyilikte. Atıyorsan iyilik. Fernando Muslera. Fernando Muslera Neymar'ın vuruşunu kurtaramaz. Brezilya'da Neymar sert oynardı. Zico. Neymar, Neymar Junior. Junior. Neymar Junior, Neymar Junior. Arkadaşlar ben de suç. Bak hava atıyor bak, Neymar'da var. Herkes de var arkadaşlar Neymar. Brezilyalı Neymar. Ve de Arjantinli Messi de var. Düşürürüm abi böyle. Siz dediniz lan. Siz kimsiniz? Aa! Yakıyorsan iyilik. Icardi. Icardi verdi pasını. Messi. Messi'den Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo bir çalım. Ronaldo iki kere çalım.
Hadi Messi. Sen neyin nesi Messi ya? Hayır, hayır. Allah. Nereye atıyorsun kardeş? Arkaya atacaktın. Neyse. Maç hala devam ediyor. Yanlış tuşa bastım, kaleciyi açma. Hadi. Hayır Ronaldo ya. Ne oluyor arkadaş? Ha, tam ekran. Ya arkadaşlar bu ne? Messi'ye verdi. Ama Messi Hadi. Yakıyorsan iyilikte. Hadi Luka Modric. Luka, Luka Modric, Cristiano. Hadi Messi. Arkadaşlar Messi, Messi, Messi. Korner. Şey yapacağım. Kornerden tabi atamayacağımı bildiğim için kafalık bir gol gelemez. Arkadaşlar mutlaka ben bunu yapacağım. Gel birisi gelsin. Kim geliyor? Ronaldo. Ne alaka? Şimdi Messi hayatta pas vermemeliyim yoksa offside olacak. Yanlış bir şey yaptım. Ama Pavard. Verdi ne? Aa. Hocam düşürdü ama ben intikamı çok kötü alacağım. İntikamı çok kötü alacağım arkadaşlar. Onu tutamasaydı gol olurdu. Messi bir ayakta. Gollendim seri görünüyor. bir bir. Şimdi bizimki hala değilse kurtarıyor. Yakıyorsan iyilikte. Of arkadaşlar çok yorucu. Çok yorucu. Saat kaç olmuş? Bakayım arkadaşlar, on dört otuz altı. Üf. Ah.
Hadi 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 yandakine. Ara bir pas. F F F F. Böyle lap lap anya lap. Hocam bana bildiğin çok kötü çarptı. Ha. Kavga çıksın bana ne? Ne olacak? E atabilecek mi? otuz on on dört otuz yedi. Atar ha, kesin kesin. Hadi. Luko. Luka Modric sen yaptın herhalde. Hadi hadi. Yandakine pas. <laughs> Aa, hiç kimse yok. Çok kişi yok. Aa, şu an Allah'ım kaleci açılmamalı. Onu tuşa basmayacaktım burada. Şimdi bu şu an basabilirim arkadaşlar. Messi, Messi. Arkadaşlar Messi. Messi beni üzdü arkadaşlar. Gerçekten Messi nasıl atamadı oradan ya? Ben de bekliyorum ama oyuncu da bekliyor. Hadi karşı takım. Madrid hadi. iki bir. Çok iyi, çok iyi. Yandakini takip et. İki kişi. İki kişi. Allah. Icardi, Icardi pas. Messi ya.
The attendance for this match was seventy-two thousand three hundred.
Ay altmış beşinci dakikalar en heyecanlı dakikalar. Allah'ım. Oh. Sinirlerim bozuldu arkadaşlar ama. Ya Madrid bak sinirlerimi bozma. Hii, kırmızı yedim. Allah şükür sarı tamam. Çok mutluyum. Sarı yedik. Atamadık. Sinirlerim bozuldu. Hadi atıyorsan at. Yakından atacak bak beni korkutmak için.
Hmm, çok iyi. Zico, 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 Zico bu adam neyin nesi? Zico, Zico hadi, Zico, Zico, Zico sen efsanevi bir oyuncusun. Zico, Zico hadi, Zico! Golleri kralı. Babacıksan izlenir. Zico doksan beşlik beş yıldızlık. Zico sağ ayaklı herhalde. yetmiş beşinci dakikalarda Zico attı. Brezilyalı Zico. Yine mi gelecek gol? Eee. Hoppa. Luka, Luka Modric. Yine. Yine Messi. Yine Messi. Yine Messi. Takımı oradan Zico. Yine Zico. Messi. Messi yapamadı. Zico. Yine Zico. Yine Messi. Yine Messi. Yine Zico. Messi atamadı. Yine sekti top. Top sekti. Luka Modric. Luka Modric koşuyor. Koşuyor. Verdi oradan Luka Modric'e yine. Luka Modric'e Mauro Icardi ama alamadı. Pavard. Luka Modric şey geliyordu.
There will be three minutes added time.
Allah'ım. Hadi birinci olalım. Hayır. Kim aldı onu? Helal olsun. Elini ayağını öpeyim onu. Şumuz korner olsun arkadaşlar. Uy. İyi kurtardı kim aldıysa onu. Madrid diyorlar. Eee Madrid. Kesin atar. Eee kesin. Madrid, Madrid. Bak. Allah. Hayır, hayır, hayır. Gol, gol, gol. Galatasaray. Gol.
I got my
Lay lay lay. Mom mom. Şş. Bir, iki, üç. Şş. Cimom Galatasaray. Hay. Lay lay. Onlar ne içiyor arkadaşlar? <laughs> Aklıma bir şey geldi arkadaşlar. Sigara mı içiyorlar tövbe. <laughs> iki bir. Pozitif. Arkadaşlar burada bitiriyorum.
Görüşürüz arkadaşlar. Like, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay. Görüşürüz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ka- Furkan kırk dört kanalında abone olun. Furkan Pro kırk dört'e de olun. Abone, like atın. Buraya da abone, like atın. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay.